Allah aşkına bak, ampule bak.
Abi eğer kepçe falan gelse bu hayvanları götür burada çıkarsa.
Bana sağıyordu inek.
Dördü gebeydi, üçünü de sağıyordular değil mi?
Evet, evet.
Bunun sütüyle mi geçimlerini sağlıyordular?
Evet, evet. Bunu idare ediyor.
Bir tane besi boğa vardı.
Besi boğa onu değil ya.
Yüklemek için.
Gelecek bunları yıktıracak. Zaten yıkılmış.
Yüklemek için öyle
Zaten
Yangın bize saat altı kırk beş sularında haber verildi Van İtfaiyesi tarafından. yedi on dokuz beş sıralarında biz müdahale ettik. on dokuz kırk beşte tamamen kontrol altına alındı. Saat yirmi bir otuz sıralarına kadar da soğutma işlemlerine devam edildi.
Şu an İstanbul'da çalışmaktadır.
Tamamen kontrol altına alınıp yangın sahibine teslim edildi.
Kepçe yaptı kaşke yani. Yani ha ama meri beni rakabi. Ben evet tanıyor ki bir şey ver ben şirit baba jeni kaşke oyna.